Yeni1Mecra'dan merhabalar. Halkların Demokratik Partisi HDP, adalet talebiyle yeni bir kampanya başlatıyor. Partinin eş başkanları bu kampanyanın detaylarını yarın kamuoyuyla paylaşacak ve kampanyaya start verecekler. Ama biz öncesinden Halkların Demokratik Partisi Parti Meclisi üyesi Avukat Sayın Doğan Erbaş'ı konuk ettik. Sayın Erbaş'la bu kampanyayı konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Erbaş.
Hoş bulduk.
Öncelikle HDP neden böyle bir kampanyaya ihtiyaç duydu?
Evet, şimdi bildiğiniz gibi iktidarın uzun bir süredir ama son aylarda partimize yönelik yoğunlaştırdığı bir baskı, saldırı, yargı eliyle kurulan oyunlar, kumpaslar partimiz üzerinde partimizi bir alana sıkıştırmaya çalışan, hep böyle savunma pozisyonunda kalmasını isteyen bir eğilimi, yaklaşımı var. Uzun bir süredir bu devam ediyor. Özellikle kamuoyunda da izlendiği gibi kapatma davası tartışmaları ve benzeri. En son geçmiş dönem eş genel başkanlarımızdan Selahattin Demirtaş'la ilgili verilen AİHM kararının yol açtığı tartışmalar var biliyorsunuz. Fakat o kararı boşa çıkarmaya yönelik de bir Kobani davası olarak kamuoyunda bilinen 6-7 Ekim olaylarıyla alakalı 2014 yılında o dönem MYK üyelerimizin tutuklandığı ve halen tutuklu olarak devam ettikleri bir dava var. Diğer taraftan bizim gündemimizi doğrudan ilgilendiren, çeşitli yönlerden doğrudan ilgilendiren cezaevlerinde bugün 70. gününe ulaşan açlık grevleri var. Tecritin kaldırılması İmralı cezaevinde Sayın Öcalan üzerinde uygulanan avukat ve aile görüşmelerini yasaklayan tecritin kaldırılmasına yönelik başka hak talepleri de var ama odağın bu olan böyle bir gündem içerisindeyiz. Dolayısıyla biz bir süredir gerek il başkanlarımızla gerek parti meclisimizle toplantılar yaptık Ocak ayı içerisinde. Oralarda yerellerden gelen önerilerle bu kampanyayı şekillendirdik.
Kampanya kapsamında neler yapacaksınız?
Ana tema adalet. Yani odak noktası adalet. Biz işte bu bahsetmeye çalıştığım ve sadece bizi değil toplumun tümünü ilgilendiren pek çok konuda Türkiye'de bugün hukukun tamamen askıya alındığı, kırıntı dahi kabiliğinde hukukun hiçbir ilkesinin kalmadığı, dolayısıyla bütün sorunların kaynağında yoğun bir adaletsizlik olduğunu düşünerek, değerlendirerek adalet temalı, başlığı adalet olan bir kampanya başlatmaya karar verdik. Çalışmalarımız elbette devam ediyor ama fakat kampanyada bazı konuları özel olarak gündemleştirip hem bu konudaki düşüncelerimizi kamuoyuyla daha fazla paylaşmak, hem yerel örgütümüzü bu talepler etrafında harekete geçirmek, hem de birlikte hareket edebileceğimizi düşündüğümüz emek ve demokrasi güçleriyle, genel demokrasi bileşenleriyle de bir araya gelerek 4 ay süreyle bu konuları Türkiye gündemine taşımak, taleplerimizi kamuoyuyla paylaşmak. Kısaca böyle bir giriş anlamda bunları söyleyebilirim.
Kampanyaya destek veren başka <clears throat> sivil toplum örgütleri, partilerden bahsettiniz. Kimler var?
Şimdi zaten HDP biliyorsunuz bir bileşenler partisi. Kendi bileşenlerimiz zaten destek veriyor. Bir de dönem dönem çeşitli alanlarda iş ve güç birliği yaptığımız sol, sosyalist, demokrat, liberal, kendisini İslamcı olarak tanıtan kimi çevreler, adalet ortak paydasında buluşabileceğini düşündüğümüz gerek siyasi partiler, yani siyasal muhalefeti oluşturan siyasi partiler, gerekse de toplumsal muhalefeti oluşturan çeşitli sivil dinamikler, yani emek ve meslek örgütleri, sendikalar, insan hakları örgütleri, hukuk örgütleri, kadın örgütleri, gençlik örgütleri geniş bir yelpazeyle birlikte kampanyayı yürüteceğiz. Evet.
Nasıl bir kampanya yürüteceksiniz? Bu kampanya kapsamında ne tür etkinlikler gerçekleştireceksiniz?
Şimdi şöyle, 4 ay süreceğini söyledim. Aslında 1 Haziran 2020'de bizim o zaman Edirne ve Hakkari'den, bir kolu Edirne'den bir kolu Hakkari'den başlayan yürüyüşlerle Ankara'da tamamlanan ve Ankara'da meclisin parkında o zaman bir deklarasyon açıklamıştık. Daha sonra 1 Eylül'de, yani 2020 1 Eylül'ünde de bir deklarasyon açıklamıştık yine mecliste. Aslında bir bakıma onun devamı. Yani biz şunun farkındayız. Türkiye'de bugün iktidar farklı düşünen herkesi ötekileştiren, kutuplaştıran, gerginliğe dayalı bir politika izliyor. Gerçek sorunların, toplumun gerçek sorunlarının konuşulmasını bu şekilde engellemeye çalışıyor. Böyle bir ortamdayız. Örneğin kamuoyunun gündeminden belki kaçmış olabilir ama zaten Türkiye'de öyle bir atmosferdeyiz ki şimdi Cumhurbaşkanı kararnameleriyle biliyorsunuz ülke yönetiliyor. Kanunlar olmadığı için hani geçmişte olduğu gibi parlamentonun gündemine gelir, tartışılır, kamuoyu, ilgili kurumlar görüşünü açıklar vesaire, böyle bir süreç yaşanmıyor. Mesela bir gece yarısı bir kararname çıktı. Tehlikeli sonuçlar olabilecek de bir düzenlemeydi. Ordunun elinde bulunan silahların gerektiğinde emniyet güçleri tarafından da kullanılabilmesini öngören, hatırlarsanız biraz şaşkınlıkla karşılandı önce. Neden buna gerek duyuldu diye. Bu yine sivil toplum örgütlerine kayyum atamasını öngören bir düzenleme de ışık hızıyla geçirildi. Yani şunu söylemek istiyorum. Sadece partimize yönelik değil, aslında iktidarın Türkiye'de kendisinden farklı düşünen tüm siyasal ve toplumsal muhalefeti sindirmeye, bastırmaya ve mümkünse tasfiye etmeye çalışan bir yaklaşım var. Bunu açıkça da söylüyorlar. Zaten Erdoğan da bir açıklamasında yerli ve milli muhalefet diye bir kavram kullandı. Yani onu da biz oluşturacağız dedi. İşte onu da göreceksiniz. Bu ülkeye biz mal edeceğiz, armağan edeceğiz gibi şeyler söyledi. Dolayısıyla böyle bir ortamda biz şunun farkındayız.
Halkın örgütlü gücünü, halkın demokratik tepkisini ortaya koymadan sadece masa başında veya sadece söylemde kalan muhalefetin de çok etkili olmadığını gördük. Dolayısıyla aynı zamanda bir demokratik direniş, sivil, demokratik toplumun, toplumsal kesimlerin hem kendi taleplerini hem de bizim önerdiğimiz programlar doğrultusunda bir araya gelmelerinin, ses çıkarmalarının böyle bir süreçte önemli olacağını düşündük. Biraz önce söylediğim toplantıda da zaten bunlar konuşuldu ve dört başlıkta özetleyebileceğimiz odak noktaları seçtik. Yani tümünün kaynağında yine girişte söylemeye çalıştım. Adaletsizlik olduğuna inandığımız konular tümü birbiriyle bağlantılı aslında bir şekilde. Hangi sorunun eşelerseniz eşeleyin ortada bir adaletsizlik olduğunu dediğim gibi tartıştık ve değerlendirdik. Bir de tabii bu doğrudan adaletsizlikle alakalı cezaevlerindeki tecrit ve açlık grevleri, AİHM kararı, ondan bahsettim, Demirtaş'la ilgili verilen AİHM kararı ve Kobani davası olarak bilinen 6-7 Ekim soruşturması ve davası. Bir de bunlara ek olarak aynı zamanda pandemiyle birlikte etkileri daha fazla günlük hayata yansımış olsa da Türkiye'nin yapısal bir sorunu olan ekonomik kriz. Bu da aslında kaynağını adaletsizlikten, gelir dağılımında adaletsizlik, artan yoksulluk, artan işsizlik, iflaslar, işte iş yerini kapatmak zorunda kalan küçük esnaflar, biliyorsunuz son günlerde de örneklerine rastladık. Türkiye haber değeri bile taşımıyor ama intihar eden gençler, intihar eden insanlar çocuklarına ekmek götürmediği için doğrudan açlık da bu ülkenin bir temel gündemi haline geldi. Bunu da işleyen aynı zamanda dört ana başlık dediğim gibi yoksulluğu da işleyecek olan bütün bu konuları çeşitli şekillerde işleyeceğiz. Yerellerde, yerel örgütlerimiz de harekete geçecek. Çeşitli aktiviteler, eylemler, etkinlikler düzenleyeceğiz. Çeşitli açıklamalarla yürüyüşler olabilir, oturma eylemleri olabilir, bakanlıklara talep sunma biçiminde olabilir. Dolayısıyla böyle ayrıntılı 4 ayı tümünü kapsayan bir programı yarın Ankara'da eş genel başkanlarımız bir deklarasyonla aynı zamanda açıklayacaklar. Açıklanan açıklanmaz biz yerel örgütlerimize bunu bir genelge ile de zaten ileteceğiz. Ondan sonra 1 Haziran'a kadar sürecek kampanyamız bu şekilde başlamış olacak.
Bir yanda da HDP'nin muhalefet partilerine ziyaretleri var. Saadet Partisi ile başlamıştı ve devam etmekte olan ziyaretler.
Evet.
Bu ziyaretler de bu kampanyanın bir parçası mı yoksa kimilerinin söylediği gibi bir ittifak arayışı mı, nedir amacınız?
Bir parçası aslında. Hayır, hayır. Onu bu konuda birkaç gündür eş genel başkanlarımız da ayrı ayrı açıklamalar yaptılar. Sayın Buldan ve Sayın Sancar. Ben onları tekrar etmiş olacağım. Kampanyanın bir parçası onlarda. Girişte söylemeye çalıştım. HDP'yi Çeşitli açılardan biraz onu açabilirim. Bir yargı eliyle bir kıskaca alma, çeşitli düzeyde yerellerde, merkezi düzeyde yer alan arkadaşlarımızı keyfi şekilde gözaltına alıp tutuklama, bir işin böyle bir tarafı var. Diğer taraftan medya üzerinden yürüyen ve bizim hiçbir temsilcimizin olmadığı programlar üzerinden HDP'yi hedef gösteren, kriminalize etmeye çalışan ve maalesef medyanın hemen hemen ana akım denen mecraların neredeyse tümünde bu programlar var. Diğer taraftan iktidarın kamuoyuna da yansıyor, muhalefetin tümüne yapıyor aslında bu oyunu ama bize daha incelikli yaptığını söyleyebilirim. Bir alternatif yaratma, mümkünse bir alternatif yaratma. Biliyorsunuz diğer muhalefet partilerinin içine oynayan, onlardan zaman zaman istifaları gündeme getiren, ayrı partileri vesaire gündeme getiren ama bizimle böyle bir oyun oynanmadığını bildiği için, iyi bildikleri için çeşitli örgütlenmeler yaratarak bölgede, tabanımızın büyük oranda oy aldığımız bölgede söz söyleyebileceğine inandıkları alternatifler yaratmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla böyle bir atmosfer içerisinde biz bunun böyle olmadığını, çaresiz değiliz. Yapılan kamuoyu araştırmalarında sizler de izliyorsunuzdur. Bütün bu kısaca anlatmaya çalıştığım girişimlere rağmen devam eden, hatta artarak devam eden desteğimiz var. Dolayısıyla biz şeyi bir yana bırakarak, iktidarın bu hamlelerini görerek ama çaresiz olmadığımızı da toplumsal muhalefetin, siyasal muhalefetin bir araya gelerek iktidarın bütün o ötekileştiren, kutuplaştıran, gerginlik atmosferini dağıtan bir normalleşmeye ihtiyacımız olduğunu, sorunlarımızı konuşarak, tartışarak çözebileceğimizi göstermek istedik. Bu çerçevede gerek parlamentoda grubu bulunan, gerekse parlamentoda grubu bulunmayan partilerle görüşme trafiği başlattık. Bu daha önceden planlanmıştı. Yani kampanyaya denk geldi. Yoksa öyle söylendiği gibi herhangi bir seçim ittifakı ve benzeri arayışı değil. Kaldı ki bizim öyle bir arayışımız da yok. Yani bu temasların da dışında. Bizim öyle bir arayışımız yok. Biz tek başına seçime girmeye hazırlanıyoruz. Seçim olur mu, erken, baskın ne zaman olur ayrı. Ama biz zaten seçim için herhangi bir ihtiyacı olmayan bir partiyiz. Dediğim gibi araştırmalar da bunu gösteriyor. Bu bir demokrasi hamlesi. Yeni bir siyasi hamle. Kampanyamız da yeni bir siyasi hamledir. Onun bir alt başlığı olarak muhalefetle, muhalefet partileriyle bir toplumsal ve siyasal müzakere başlatmaya çalışıyoruz. Sorunlarımızı konuşalım diyoruz. Yani ötelemeden, ötekileştirmeden bütün sorunlarımızı masada konuşabiliriz diyoruz. Muhalefete bu niyetlerle gittik ve o görüşmemiz de devam edecek.
Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan yeni bir yargı reformunun paketinin daha doğrusu mecliste önümüzdeki günlerde geleceğini açıkladı. Siz de aynı zamanda bir hukukçusunuz. Bu paket nasıl değerlendiriyorsunuz? Beklentiniz nedir?
Yani maalesef hani paket açıklanmadan Önceden görüş belirtmek belki doğru gelmeyebilir bazı izleyicilere ama fakat 20 yıllık bir iktidar pratiği var ortada. 20 yılda yapılanlar var. Türkiye'de biraz önce söyledim. Türkiye hiçbir zaman demokratik bir hukuk devleti olmadı belki ama fakat işte böyle Anayasa Mahkemesi kararına yerel mahkemenin uymadığı, bir siyasi partinin kuruluş dilekçesinin bile kabul edilmediği, insanların işte Boğaziçi direnişini gördük, öğrencileri yaka paça, öyle de öyle böyle de değil ama yani herhangi bir potansiyel suç işleyen birini gözaltına almak gibi değil, hınçla, öfkeyle, kinle, nefretle saldıran, işkence eden, gözaltına alırken işkence eden öğrencilere böyle bir atmosferde yaşıyoruz. Dolayısıyla bu atmosferde, bu zihniyette olan, toplumu bu şekilde yönetmeye çalışan, ötekileştiren biraz önce söylediğim gibi, böyle bir zihniyetten reform yapmalarını beklemek çok gerçekçi olmaz. Bekleyip göreceğiz ama çok gerçekçi olmadığını şimdiden söyleyebiliriz. Bir manevra olarak görüyoruz bunu. Yani ekonomideki açmaz, kendi iç çelişkileri, uluslararası alandaki itibarsızlaşma, Türkiye uzun süre bunu yaşamadı. Yani şimdi artık Türkiye dünya neredeyse kimsenin ilişki kurmak istemediği bir ülke haline geldi. Bu kadar sıkışmışlık içerisinde bir manevra alanı yaratmak istediğini düşünüyoruz. Avrupa Birliği ile yakınlaşma, işte Biden yönetimine yönelik hazırlık yapma ve benzeri. Bütün bu sıkışmışlık ürünü olarak ortaya konan bir söylem olduğunu düşünüyoruz. Kamuoyunda da açıklandığında zaten göreceğiz.
Süremizin sonuna geldik ama çok kısa cevaplarsanız sevinirim. Yine Sayın Cumhurbaşkanı gündeme getirdiği yeni anayasa tartışmaları konusunda ne düşünüyorsunuz?
Evet, ona da eş başkanımız Sayın Sancar cevap verdi. Kamuoyuna da yansıdı. Demokratik bir anayasaya Türkiye'nin ihtiyacı olduğu konusunda herkes hemfikir. Ancak demokratik bir anayasanın olması için demokratik bir ortamın olması gerekir. Demokratik bir tartışma ortamının, farklı fikirlerin özgürce herhangi bir baskı altında kalmadan kendilerini ifade etmeleri, buradan bir sentezin ortaya çıkması gerekir. Dolayısıyla böyle bir ortam yok. Böyle bir ortam olmadığı için de demokratik bir anayasa hazırlandığını, böyle bir düşünceyle ortaya konduğunu sanmıyoruz. Aksine kendi antidemokratik yönetim tarzını daha da kalıcılaştırması ve iktidarının süresini mümkün olduğunca uzatmaya dayalı bir manevra, biraz da gündem değiştirme manevrası olarak değerlendiriyoruz.
Çok teşekkür ederiz Sayın Erbaş yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Halkların Demokratik Partisi Parti Meclisi üyesi Avukat Doğan Erbaş konuğumuz oldu, sorularımızı yanıtladı. Hoşça kalın.
Kalkabiliriz.
Teşekkür.